Şunu atmış. Bir tane de bu atılmış. Semicenk atılmış. Hocam. Bakıyorum. Bakıyorum. Ulan kendimi izliyordum yanlışlıkla, dur ha. Şam. <clears throat> Emote modu al bu arada. Emote'la tepkileri göreceğim. Emote modu al bro. Unutma.
Sokak köşelerinde elimde şişe. Sokak köşelerinde, sokak köşelerinde.
Anlamayanlar olur belki, altyazıyı da açıyorum.
Dikim pip seni dalıp te kafa sarıp çe. Geri dönemem eve sen uyu ben güneşi göreceğim. Yönümü bilemem bile her yolu şer geri geri dönemem. Gözümü bürüyen çile derdimi ver bir merem içeceğim. Meselem derin eselem rüzgarı keser sırtı ver diyeyim bu mermer olsa da kırık reçetem kayıp ne elzem yetmez diyezem. Delireceğim dedim delirdim inanmadınız. Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap mı? Çileler içindeyim, umutlarım yandı. Dokuz köyden kovdular, kalbim kırıldı. Kaderim sokaklarda, gözlerim yaşlı. Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap mı? Çileler içindeyim, umutlarım yandı. Dokuz köyden kovdular, kalbim kırıldı. Kaderim sokaklarda, gözlerim yaşlı.
Ya. Bir kış günü değil ama karlar içinde. Sokak köşeleri değdi elim ateşe. Ne ister hayattan, ne isterse olmuyor. Kafam, kalbim ve evim olmuş harabe. Yükselir sesim parktan çıkar, apartmandan kafalar. Ve tüfekle ateş ettim kan kardeşim bipolar. Kabuslar yorgan oldu, örtmeyin beni. Sevmem öğretmen, müdür ve müdür muavinini.
Farklı olmuş lan.
Ne demek bilmezsin ki yatmak sen parkta. Sus orospu sen dertlerini kendine sakla. Ama tem diyazem, doktor diyor gene sen. Yaşadık ölmek için hep üzüldü ailem.
Beni sarhoş eder kafamdaki çalıp duran şarkı. Sokakta ağlayan bir junkie gördüm, içim parçalandı. Yaşlanıyorum sanırım, X1 amca artık bir gece konduda uyandım. Sonra plazadaydım, millet şaşırmış. Artık alıştım kolpalara, ben hayatı bir şarap yaptım ve diktim kafaya trip sonsuza kadar. Tuz basma yaraya, bazı dost sandığımız kahpeler domaldı paraya. Trip gang, sokak mahalleler, Karaköy arkamızda, bizim bu Türkiye birader çalar arkamızda. Komutan maestro slogan trip, Tophane aç kurtar Kadıköy acil. Karaköy kapan maestro stil, gereken herkese hakkını verir.
Hayat mı sarhoş eder yoksa şarap?
Garip olmuş. Garip.
Çileler içindeyim, umutlarım yandı.
Enteresan.
Dokuz köyden kovdular kalbim.
Geri kalan da böyle gidiyor herhalde, değil mi? Bakayım.
Sarhoş eder yoksa.
Bakalım. <clears throat> Ben sana yapma dedim diye bir şarkı gelmiş hocam. Bakalım bu nasıl? Bu şekilde gidiyor galiba. Okey. Sıradakini dinleyelim. Savana.
Neredesin Pango?
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Make it rain, savana forel yerler seni cheesecake. Go them, diplerdeydik like Harlem. Ne oldu triplerdeyiz cowboyda. Kızlar Louis çantada kombinler. 6-0'dık başa bir geldi ya milyoner ya 2M dersin klasik I do everything for fam.
Oo, giriş harbi. Giriş oğlum, o geçiş neydi amına koyayım ya az önce?
Millennium big plan get up. No bra açılır ilikler ferah. Kalır gözler üstümde Marlowe. La Familia Savana S. Stream gibi karat. Böyle parlamak için 40 takla at. Canlar gibi araç lastik yakar. International her daim paşa.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Minigun. Elde de minigun.
Kafan almaz çünkü beni daha iyi dinliyor ama seni bir tek ergen. Mankene okuturum, o bile solist olur ey like Gülben Ergen. Paradan haber ver, etkilemiyor başka boş muhabbet her yer. Bulur tu tu bulur tu tu em nasiplen totemden. Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, 20 miligram, 30 miligram, 40 miligram, 50 kere daha başa dönüp say diline düşer bang. Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar aç taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Paradan haber ver, her hafta yol Ankara'dan 34. Maradona her yer, yapma dop doping oldu kafan göt.
Alayınız ergen, vizyon yoksunu, biz hariç bu sektör. Toplanır tüm takım, OSC teknik direktör. Worldwide veya Vibe, Savana ilk 11. Sağlam orta saha paşas, Hefe, Boy, Bekon ve Barbie. Pango'nun ritim hardcore, bütün arena oldu kanter. Bu beat öyle bir beat ki üstüne ne dersem olur zaten. Ne anlatıyorsun sen, işsiz değilsen ne işsin? Bizimle bütün fem ama yine de sen bilirsin. Bence değiştirsin çorbacıyı, kendine gelirsin. Yapmasan diril, ölürsen diril, Pop Smoke değilsin.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme
Nakarattan hiçbir şey anlamıyorum ama temposu beni çok sardı ya.
puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Sulandı gözler mentol soğuktan kaldılar katı mosmor. Kolay sevmedik hep zor, yakıştı pangoya yeşil fosfor. Düşman olma gel dost ol, görürsün her zaman kıyak bol bol. Sallandık fuar gondol, patlattım sana 10 puan. Restoran sokak 5 at ver tuam atmadan tokat. Roman tekne kal 4 ay number one uçuk suratle. Bir hayli yorgun kendini kaybetmiş sen de beterle. Seni duyabilmek için indik biz yüksek tepelerden.
Gün sonu sonu gibi topladım coinleri altından. Uçuruyor Jordan farklı bu krampondan. Patron yaşıyorum daha iyi, deliriyor birileri, iyi rap kötü rap farkından. Yürüyoruz şeritleri kaybettim arkamda, hevesini yarım bıraktımdan. Sesin hiç duyulmuyor acıdan, jack jack kovsak girersin bacadan. Dinle bizi yanındaki gacıdan, hikayem fıs en büyük kolpacıdan. SVN Jam Babylon harladık piyasanı, deme bize yanıyorsun. Arıyoruz karşımıza birisini bağırmaktan, bak patladı megafon. Uzun parmaklarım net git gibi sarıyorum alıp amigo hacıdan. Savana dağıtım elektrik dökülüyor rap benim en bol paçadan. Ey dökülüyor rap benim en bol paçadan.
Yeah. Joint'in vuvuzela gibi dönüyor konserde tıpkı gimbal. After'a oradan sağ tarafım katil, sol tarafımsa influencer. Kendini mutlu et loser, ilerideyiz sizden hem de bin yıl. Money bag çantam ağırdır, taşısın diye yanıma asistan aldı. Yenisin yeni kal, siktir et gelme bizimle. Duymasın beni sağır olsun, gözleri kör hiç değil ki sikimde. Fikirlerim seni boğmasın, fikir ayrımı olmasın, şeytanı dinle. Büyüyor içimdeki öfke lakinle, risk alıp oynadım ve de kaderimle.
Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey. Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden. Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden. Bir look Chanel, bir look Louis, let's do it bang. Yumuşar kafam donar ice taban Kinder Pingui, ey.
Oğlum klip güzel olmuş lan.
Düşünme puli puli pembeler akar perdelerden.
Vallahi beni sardı ya.
Sen ne anlatıyorsun, inmedik ki biz hala sahnelerden.
Bence güzel. Beni sardı abi. Hadi bakayım. <clears throat> Poizi Manzara diye bir tane şarkısı var. Hadi bakalım.
Let's go.
Karanlıkta yürüyorum, içimde bir dert. Karıştırır kafaları, o nasıl güzellik. Bulamıyor yaşamak için bile neden. Anlamını yitiriyor heceler. Yaşıyorum yalnızken de sana gelemem. Ama kalbim attı kurşununu, beynimi delen. Benim mutlu olmak istediğim bir geleceğim var. İyileşemedim ki henüz ölemem. Her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem. Düştün gözümden idare.
Aa, bizim şey yayınında yanımızdaki oturan şey değil mi bu? Arkadaş şey.
Hı hı.
O değil mi? Yanlış hatırlamıyorum. O değil mi Flo?
Ben de o diye hatırlıyorum, evet.
Evet o.
Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem. Sen kalanlar daha ne? Bilsem kaçardım emin ol.
Bu adamın sesi güzelmiş la.
Uydurmam da bahane.
Çok garip bir şey varmış yani.
Aradım geceleri sorun. Arıyorum senelerdir bulamadım yolu, tamam inanırım biliyorsun bu da benim sonum. Konuşalım ama lütfen inan getirelim sonu. Ya da tutar mısın ellerimi gidelim bu yolu, nasıl dayanabilirim inan ağrıyor bu solum. Sensiz geçiremiyorum zaman ellerimden kayıp giden farklı bir durum. Her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem.
Harbi lan.
Düştün gözümden idare et. Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem. Sen kalanlar daha ne? Bilsem kaçardım emin ol. Uydurmam da bahane.
Güzelmiş.
Benim cehennemim senin kalbinde yanıyorum neden dedim ama gece kederlenip bunu satırlara döküyorum 150 yarar. Bana geçer dedin tamam. Yine kaybettim tamam. Duymak istemiyorum ya. Bir daha gelemedim. Her şey yalandan ibaret. Gitmem buradaysan bir tanem. Düştün gözümden idare et. Düşmez peşimden bu lanet. Bir sen tamamdın bir tanem.
Hey.
Gitsen kalanlar daha ne?
Ah.
Bilsem kaçardım emin ol. Uydurmam da bahane.
Abi güzel ya.
Eyvah.
Ha.
Özele baksana ben bu şarkı çalarken nasıl dinliyorum.
Bakayım.
Bak ne yaptım.
Anime kızı mı koydun yanına? Anime kızı mı aldın?
Şarkıyla kafasını salladı. Evet.
Oğlum ben de bir tane almam lazım ya.
Ve bunu istediğim şekilde modluyorum. Birazdan Shrek bir de Marvel Rivals'taki Spider-Man'i ekleyeceğim.
<laughs> Bekle. Semicenk'te sıra. Ah şimdi Exxen var ya bayılırdı amına koyayım bu sahneye. Semicenk'in yeni şarkısı değil mi kanka bu?
Hı hı.
Hadi bakayım abi. Abi Semicenk'i dinledikten sonra da Semicenk'le birlikte de kapatacağım. Haberiniz olsun. Yayın açacak mısın Ejder?
Açıyorum ya.
Aç kanka. Kapanışta direktmen kapatacağım.
Tamam.
Sen şimdiden startı ver, muhabbet sohbet et. Hadi.
Hemen geliyorum.
Hadi bakalım agam. Semicenk'i de açalım. Gözlerinden gözlerine. Hadi bakayım.
Bak yanıyor bak içimde.
Taşıyor kalbimden, düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini, içerim vazgeçmem seni sevmekten. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden, düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini, içerim vazgeçmem seni sevmekten. Rüzgar beni savursun, bırak onları konuşsun. Alçaklarda gönlüm yüksekten uçanları doyursun. Gözü doysun, biliyorsun. Kaybolan bu düşlerinde yolunu bulan mavzere doldursun. Çekip vursun, kurşunlar ger göğsüne dolsun. Bir mazlumun ahında bin zalimin yüzü solsun. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden, düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini, içerim vazgeçmem seni sevmek. Bak yanıyor bak içimde, taşıyor kalbimden, düşerim yüksekten, gözlerimden gözlerine. Aşk tanımaz engellerini, zehir olsa sözlerini, içerim vazgeçmem seni sevmekten.
Garipti abi. Aç. Aç abi. Aç emot'tan, emot moddan aç. Abi hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız.